Hepinize merhaba, bugün sizlerle Evo Pop oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte hemen oyuna girdim. Oyun çok güzel çünkü. Oyun çok güzel. Oyuna girdik. Bu oyunda kare, to kare toplarımız var. Konuştuk kare top. Abi vallahi beni büyüt, çoğalt ya da küçült ya da kaygınlaştır. Kardeşim sen ne değişik bir topsun. Top değil aslında da. Ben bunu top. Bakın burada Allah. Abi bunlar kesiliyor abi. Abi belki de öleceğim abi. Abi kesin öleceğim abi. Abi abi. Abi. Abi bak vallahi de ölüyorum bak. Abi bak küçücüğüm bak. Bütün herkes küçük oldu bizde. Bak ben biliyorum büyütmeyi. Ben biliyorum, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bak. Bak abi ağladı burnunu kıracağım şimdi bak vallahi. Kıramazsın. Ben senin ağzını burnunu kırarım. Hadi çocuklar. Dev olacağız dev. Uf uf öldüler öldüler öldüler. Gitti. Sülalesi gitti. Anam gidiyor. Gidiyor. Abi çok güzel yendik. Doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum. Mülakıt. Mülakıt. Abi öbürleri bizi köreltiyor. Abi! Abi öleceğiz abi. Abi öleceğiz. Abi öleceğiz abi. Abi öleceğiz. Vallahi öleceğiz abi. Abi bir şey yap abi. Abi abi abi. Anam. Doğuluyor lan doğuluyor. Abi ölüyoruz ya. Sen daha yeni mi öğreniyor? Allah'ım ya. Bir size kayganlık veriyorum. Slide'ınızı ayrı açırıyorum sonra fıçı diye patlatıyorum. Siz gitmiyorsunuz hala ya. Siz beni delirteceksiniz ya. Adamlar kaç kışı olmuşlar. Siz hala bu kadar kışı olmuşsunuz. Abi sen nereden geldin? Onu İtalya'dan geldi herhalde bizim abi. Evet, ne olmuş? İtalya'dan geldim. Na, güzel oldu, güzel güzel. He, güzel güzel. He, he güzel güzel. He güzel güzel. He güzel güzel.
Yürü gidin. Yürü gidin. Abi patlat şunları. Hadi daha herkes patlıyor herkes. Biz daha çoğuz. Biz daha çoğuz. Çünkü biz çoğul harfiz. Evet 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 evet. Hepiniz evet demeyin, yüz yirmi sekiz yüz otuz kişiyiz. Allah'ım. Gelin lan. Gelin avradısını. Gelin. Gelin. Siz gününüzü göstereyim de görün. Görün. Görün siz. Görün siz. Görün siz. Allah'ım vuramıyorum. Hacı bunlar çok güçlü. Biz de daha güçlüyüz. Hayır. Siz çok güçsüzsünüz. Ben nereden biliyorum? Ben çünkü doğru şey olmasın o demek. Ben onu deme. Çay kın koy kın kın aman kın kın. Çon kın çın çın çom çap çın çin. Çon çin maça çumaça. Ben çünkü çon çin çoça maça çupa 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 çap çup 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 çayım. O nasıl isimdi? Çon çin kon çin konnichiwa. Kuchiwa. Kochiwa kochima wachiwa. Kochiwa. Maçivalar hadi hadi slide gücü veriyorum. Aa, bunlar çok slide'lı. Su geliyor, su geliyor, üste basın, üste basın, üste basın. Tamam tamam abi. Çoğalıyor. Çoğalın arkadaşlar, çoğalın. Sülale kurtulması için çoğalacağız. Büyüyün, hayır. Biz yeneceğiz gerizekalı. Daha çoklar bunlar. Abi onlar küçücükler, biz mis büyüğüz. Ha, biz daha güçlüyüz çünkü. Nasıl güçlüsünüz sen? Nasıl güçlüsünüz? Ha? Çünkü biz güçlüyüz işte. Ne alakası var şimdi? Hadi arkadaşlar zıplayın. Ölme. Ölme. Hayır. Hayır. Kazandılar abi. Biliyorum. Abi ya niye öldük biz? Ben de bilmiyorum. Like atsınlar. Öbür tura ölmeyiz belki. Doğru söylüyorsunuz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünkü serimizde Evo Pop oynadık. Görüşürüz. Bay bay. Bildirimleri açmayı da unutmayın.